Dostlarım herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere nasıl pasaport çıkartabilirsiniz, nasıl hemen kolay bir şekilde pasaportunuza sahip olabilirsiniz, size kısa yoldan bunu anlatacağım arkadaşlar. Çok öyle gözüktüğü gibi veya düşündüğünüz gibi çok karmaşık bir olay değil. Şimdi size kısa yoldan bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İlk önce randevu almak zorundasınız arkadaşlar. Belli bir güne, belli bir saate randevu almak zorundasınız. Ben hangi saat almıştım? Ben saat 15'e mi ne almıştım? Öyle bir şeydi. Saat 3'e almıştım öğlenden sonra. Öncelikle bunu yapmanız gerekiyor. Bunu dilerseniz ya 199'u arayarak yapabilirsiniz ya da şuraya bıraktığım internet sitesine girerek oradaki işlemleri takip ederek randevunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Randevunuzu oluşturduktan sonra şuraya bıraktığım internet sitesi üzerinden pasaportunuzun defter ücretini ödemeniz gerekiyor. Aşağı yukarı ben ne kadar ödedim? 230 lira mı? 215 lira mı? Öyle bir defter ücreti ödedim arkadaşlar. Biyometrik fotoğraf falan derken onun fiyatı bir 250'ye falan çıktı. Yani aşağı yukarı size öğrenciyseniz 250 liraya mal olacak. Bu arada pasaporttan bahsediyoruz. Yeşil pasaportun onlar nasıl oluyor bilmiyorum ama aynı şeyleri, işlemleri takip ederek yapıyorsunuz arkadaşlar. İlçe müdürlüğüne giderken yanınızda olması gereken şeyler şunlar. Sonuçta öğrenci olduğunuz için yanınızda bir öğrenci belgeniz olsa iyi olur. Benden istemediler, gerek duymadılar. Ama ben yine de garanti olsun diye götürdüm. İşimizi garantiye alan insanlar olaraktan arkadaşlar siz de yanınızda götürün. Yanınızda bir adet 6 ay içerisinde çekilmiş biyometrik fotoğraf, öğrenci belgeniz ve o gösterdiğim sitelerden randevunuzu almış olmanız lazım. Ve defter ücretini ödemiş olmanız lazım. Sonra gidiyorsunuz ilçenizde bulunan veya ilinizde bulunan nüfus ilçe müdürlüğüne, neyse işte pasaportunuz hazırlanıyor. Ben de şöyle oldu, size verebileceğim tavsiye buradaki. Ben pasaportu başvurduktan sonra arkadaşlar bütün işlemleri hallettim. Bir hafta falan içinde geleceğini söylediler. Baktım bir hafta oldu, 2 hafta oldu, pasaporttan bir şey yok, haber yok. Hemen aradım işte, ondan sonra aradıktan sonra 199'u aradım. Böyle böyle işte ben pasaporta başvurmuştum falan. Gelmedi. Aradıktan hemen sonra pasaportunuz onaylandı gibi bir şey dedi ve 2-3 gün içinde bana geldi arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Pasaportunuzla başvurduktan sonra şöyle bir 4-5 gün bekleyin. Kimseden ses çıkmazsa, telefonunuza mesaj hiçbir şekilde gelmezse bir 199'u arayın derim. İşte benim böyle böyle pasaport vardı, ne oldu, ne iş falan. Bir söyleyin çünkü peşini bırakmayın. Çünkü bazen şey olabiliyor. İşte dediğim gibi 2 hafta mesela geç geldi benim pasaportum. Harç parası ödemiyoruz arkadaşlar çünkü biz öğrenciyiz. 18 yaşındayım ve 25 yaşına kadar arkadaşlar pasaportum geçerli. Bence siz de hemen pasaportunuzu alın çünkü günden güne bu defter ücreti artıyor. O yüzden ben hemen aldım. Çünkü hem her an yurt dışına çıkma ihtimalim var biliyorsunuz. O yüzden dursun dedim yani. Öyle bir olay yaptık. Siz de almanızı tavsiye ederim. Böyleydi. Randevunuzu parasını ödüyorsunuz. Sonra yanınızda biyometrik fotoğraf, öğrenci belgenizle ilçe müdürlüğüne gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama randevu almayı sakın unutmayın. Bu tarz güzel videoların devamı için sorularınızı, merak ettiğiniz soruları aşağıya yazın ki ben de bildiğim kadarıyla sizlere cevaplayayım. Daha güzel videolarda, daha efsane videolarda eğer içinizden beni desteklemek geliyorsa da destek olarak, abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.